Ee, dur şunu alalım.
Sen şimdi onun dilini de kırmızıya boya Buğra.
Yaptım.
Aa çıktım vallahi, tamam.
Bunun diğeri kırmızı mı?
Neyse.
Evet.
Ee, nerede? Dur bakayım.
Başka ben. Çünkü diğer
Ee,
Sen de havuçları turuncuya boya.
kırmızı.
alamadım.
Ama havuçların içini.
Ben havuçları biliyorum zaten. Havucu, havucu, havuç.
Avuç.
Havucu, havuç.
Turuncu.
Sen benim dediğimi anladın mı Buğra?
Hı hı. Değil.
Ama onun ucunu birazcık ıslat, kırmızı yap.
Var ya.
Bak ne biçim olmuş.
Ah aldım bir şey.
Sen de birazcık suyunu al onun. Çok
Aldım.
Nereye?
fazla sulu.
Aa burada. Aldım.
Ba batırmama gerek yok.
Ne işe yarıyor bu? Şurayı mı açacağım?
Hı, evet.
Neresinin kırmızı?
Dilini.
Dur içeri girelim. Aa açılmayan kapıyı açıyordur belki.
Aynı burası, burası.
Evet, aynen öyle. Hayır, orası değil. Sadece koyduğum yer orası.
İçeri girmedim, girmedim içeri.
Heh.
Ya Allah, içeri girer girmez yakaladı terbiyesiz.
Ay. Burası çok küçük olduğu için dikkat.
Tamam. Nerede o? Bak onu tekrar dışarıya çıkartacağım şimdi.
Evet.
Hazır mısın?
Hadi Efe, sen de turuncu havuçlar.
Neighbor. Bak. Şunu şöyle.
Tamam.
Heh.
Tamam Buğra, oldu.
O şimdi ona bakmaya gidecek.
Şimdi camları maviye boyayacaksın.
Oradan biz içeri gidebiliriz.
Camları mavi.
Bir şey yapmıyorum ben. Bir şey yapmıyorum. Sokakta oynuyorum çocuğum ya.
Duy, söyledin ya.
Git sen o şeyine bak.
Tamam, bir şey olmaz.
Neyse olsun.
Temizleyeceğiz zaten yine.
Elektriğini kestim senin. Git ona bak.
İyi yer temizlenir.
Şuradan girelim. Nasıl içeri ya?
Çatlaklar temizlenir. Loklaklar temizlenir.
Dur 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 dur.
Yaptım.
Camlarını bunu
Ha, ha.
Ben abi. Ben buradan girerim.
ekleme boyayım bu mu?
Sapları yeşil olacak Efe Kerem.
Şurayı açacağım.
Ben biliyorum onları.
Açtım. Ee,
Buğracığım sen camları mavi yapıyorsun.
Koyu mu açık mı?
Açık mavi ama. Tamam mı?
Açık
Bu mu?
aldım.
mı koyu mu? Ay bu bu.
Dur dur alamıyorum ki.
Sen koyu mavi yapıyorsun.
Bu.
Ya girme.
Buğra açık mavi yapıyor.
Bu mu?
Hayır bu bu.
Açık mavi.
Allah Allah.
Evet.
Dur dur.
Evet.
Sen koyu mavi.
Mavi mi?
Nereden kaçacağım ben?
Aman koyu yeşil.
Ne?
Ay kaç kaç kaç.
Hı.
Pencere yok. Pencere yok. Yakaladım. Ay, <laughs> yakaladı ya.
Camlarını? He, cam.
Olsun ama aldık şeyi. Ha, ha arkadaki şeyi açacağız. Ay bu. Nasıl kaçacağım? Kaçayım mı?
Hı.
Nereden kaçıyorduk oğlum?
Uuu.
Ay gel şurada yamalıyor.
Anne.
Kaç kaç kaç.
Bak.
Çok iyi kaçtık.
Yarın gittiğimiz parka bir daha gidelim mi?
Bunu da aldık. O arkadaki şeyi açacağız.
Çünkü orada top oynamak istiyorum.
Ee, asansör değil de ne? Orada bir merdiven vardı, demir merdiven.
Top getirdim ki.
Tamam mı? Ben büyük topumu alacağım.
Dur bakayım. Komşu, komşu neredesin?
Ben voleybol.
Yokum ben.
He, topumuzu iyi ki getirmiştik.
He, şurayı açacağız ya.
Parkta, babamın parkına gideriz.
Herhalde. Değil mi?
O da basketbol oynayız.
Oh!
Artık biz büyüdük değil mi?
Evet, açtım vidaları. Evet, buradan yukarı.
Ama ben potaya atabilirsem tabii.
Evet.
Oo, oğlum akşam mı oldu? Ne oldu? Bir karardı hava. E ne yapacağım ben burada?
Potaya atamazsak Romel oynarız.
Aha.
Evet.
<gasps> Burası neresi?
Sektiyiz. Ben sektirmeyi biliyorum.
Sektirmeyi biliyorsun da sektiremiyorum.
Aa evet, kırmızı anahtarı bulduk.
Sektiriyorum.
Ben sektiremiyorum.
Dur bakayım.
Ay burada bizi yakalarsa var ya.
Sektirmeyi biliyorum ben.
İstersen benim büyük topumla sektir.
Aa burası çocuk odası. Dur bakayım.
Ay ben kendim küçük topumla sekleyeceğim.
Yokum ben, ses çıkartmıyorum.
Ama benimkini benimkini de sektirebilirsin.
Alsana şu. Dolu mu? Ne atayım? Şunu atayım o zaman.
Şimdi diğer havucu boya Efe Kerem.
Tamam boyayacağım.
Yo, arabanın anahtarını atayım. Arabanın anahtarıyla işim yok. At bunu. Al.
Güzelce boyar mısın?
Hah.
Ama boyamıyorum zaten.
Bunu nereye açacağım ben? Aa bak burayı kapatmış. Dur bakayım. Burası mı açacağım? Ve buraya nasıl gireceğim ben? Nasıl açacağım kapıyı? Açılmıyor ki. Sana sandalye çekeyim.
O sandalyeyi alabilirsin.
Aa. Şöyle.
Bulsun mavi boyayacağım.
Kırmızı anahtar lütfen. Ya şu elimle tuttum bak, çok zor bunu.
Evet, diğer camı da mavi. Hayır, orası değil. Diğer cam.
Alsana şu kırmızı anahtarı artık.
Tamam.
Evet, ortadaki çizgiyi şeye boyayacaksın.
Çıldırıyorum şu an. Tamam aldım.
Kırmızı. O arabanın kendisi oluyor çünkü.
Yokum.
Hı. Kağıdını tutarak yap.
Benimki bitmek üzere.
Benimki de. Çünkü bir tane, iki tane kaldı.
Oğlum zaten burası açıktı ya.
Eveciğim sen de onun sapını da yeşil yap.
Yo şuradan dışarı çıkayım. Aa pencereyi yapmıştık biz.
Uva!
Biz pencereyi kırmıştık. O zaman şöyle bir şey yapacağız mecbur oğlum. Hazır mısın?
Zaten evi bir yok yavrusu. Değil mi? Ben evişleri gördüm. Yeşile, turuncu.
Evet.
Oho.
Ben de gördüm arkadaşlar.